Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere sıralı çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben modelimi yapacağım yerin zürafasını çektim önceden. Şimdi zemin rengiyle çektim. Çemberim turuncu. Şimdi üstüne iki rengi zaten kullanacağım. Kendi rengiyle krem rengini kullanacağım. Şimdi krem ipimle başlıyorum. Şöyle zürafa şeklinde zürafamın üstüne gidiyorum arkadaşlar. Bazı modellerin zürafası çok sık olsa güzel olur. Bazılarının biraz daha aralı olursa güzel oluyor. Bunun da çok sık yapmadım. Çok da aralı değil. Bakın böyle gördüğünüz gibi. Çok sık olursa da marulluyor, yani model topluyor. Bunu daha önceki videolarımda soran arkadaşlar olmuştu. Yaptığım modeli denemiş ve güzel olmamıştı. Ben de ona söylemiştim, yani zürafanın sıklığı, seyrekliği önemli bazı modellerde arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Bu sıramı hep böyle zürafa şeklinde geçeceğim arkadaşlar.
Sizin daha fazla zamanınızı almadan burayı tamamlayıp sonraki aşamasıyla geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben krem rengimi zürafamın üstüne zürafa şeklinde geçtim. Hiç değişik bir işlem yapmadan. Şimdi turuncu ipimi kullanacağım. Şöyle ipimi iki kat yaptım. Şuradan tutuyorum. Ve krem rengimle yine devam edeceğim. İlk zürafadan ipimi tutturuyorum. Bu şekilde arkadaşlar, ipim kısaldığı için krem rengi ipim şöyle bağlıyorum ve ipimi sonuna kadar kullanıyorum. Bunu daha önceki videolarımda da göstermiştim sizlere. Şöyle iki katlı ipimi şuradan tutturdum. Diğer zürafama geçip yine iki kere dolayıp bu şekilde sıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. İpinizi çok bol bırakarsanız el işiniz düzgün durmayacak arkadaşlar. Bunun düz bir şekilde durması lazım. Yaparken ona biraz dikkat etmemiz lazım.
Böyle arkadaşlar, birazcık şöyle ipinizi hafiften çekerek modelinizin toparlanmasını sağlayın. Çünkü dönük durabilir. Elinizle ayar verebilirsiniz ona. Bu da çok kolay, sıralı, çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Hiç başka bir işlem yapmadan ben bunu da tamamlayayım. Bu sırayı da son aşamasıyla geleceğim. Arkadaşlar ben diğer aşamamı da tamamladım. Şimdi son aşamasına geldim. Modelimizin renklerini, zemin kısmını kendi renginden yaptım. Diğer sırasını krem renginden yaptım. Ara rengini yine zemin renginden yaptım. Çemberin renginden. Diğer üstünü de krem rengi geçtim. Şimdi son defa yine çemberin renginle yapıp modelimi tamamlayacağım inşallah. Şuradan ipimi tutturuyorum. Buraya bir tane boş zürafa yapıyorum. Zürafanın üstünden geri dönüyorum. Ve geri döndüğüm yerin içine iki tane pirpik yapacağım. Tekrar yan zürafaya geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yine bir yan zürafaya geçiyorum ve bunun içinden geri dönüyorum. Sıralı ve çok şık bir model. Sizlere de anlatmak istedim. Umarım dener yaparsınız arkadaşlar.
Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Son aşamamızdayız. Bu şekilde arkadaşlar, bakın ne kadar güzel oluyor. Ben kalan kısmını tamamlayayım. Bitmiş haliyle geleyim inşallah. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Bakın ne kadar güzel bir model. Sıralı çıtı pıtı. Harika bir model. Severek yaptım. Umarım sizler de dener yaparsınız. Şöyle kendi üstüne rengini çok göstermiyor. Ama şöyle sehpanın üstüne tutayım. Bakın. Böyle tutayım. Ne kadar güzel boncuk gibi bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Dener yaparsınız arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bunları da hatırlatmak istedim tekrar. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.